Efendim öncelikle hepinize hayırlı kandiller olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ölmüşlerinize rahmet diliyorum. Sağ olanlara da iman nasip eylesin. Şahsımda dahil buna. Taha Duymaz'la alakalı söyleyeceklerimi lütfen çok iyi duyun. Taha Duymaz'ın soyadı Duymaz ama siz maalesef duyup da anlamayanlar içerisinde birileri var. Onlar böyle kafalarına göre yorum yapıyorlar. Sevgili kardeşlerim, önce çok iyi şunu dinleyin. Ben sizin o takip etmiş olduğunuz altyapısı olmayan, background'ı olmayan, alın teri bilmeyen, bacak arası terle alın terini karıştıran, geçmişinde fahişelik yaparak veya pezevenklik yaparak belirli bir konuma gelmiş biri değilim. Önce bir kere aklınızdan bunu geçirin. Onun dışında benim sosyal medyadan herhangi bir ekonomik gelirim yok. Canlı yayınlar açıp da kendimi soytarı gibi açıp la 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 paralar attıran, orada karıları yanımda soyduran ve ondan sonra onlara özel D M'den pazarlık eden veyahut da kendilerini pazarlamak için her türlü entrikayı yapan tiplerden de değilim. Hayatım boyunca sosyal medyaya çıksam ne olur, çıkmasam ne olurlardan biriyim. iki milyon yedi yüz binlik hesabımı bu de- dilimi tutamadığımdan dolayı askıya aldırdım. Sonra bir milyon iki yüz binlik bir hesabı askıya aldırdım. Sonra bir milyonluk bir hesabı askıya aldırdım. Bu hesapta açılsa ne olur, kapansa ne olur, sosyal medyada olsam ne olur, olmasam ne olur? Bu arada sosyal medyada olma sebebim benim gibi düşünen, dik duruşlu, omurgalı, şahsiyetli insanları da burada denk düşüyorum. Hoşuma gidiyor onların vatansever olmaları, bu ülkeyi sevmeleri, sözlerini esirgememeleri ama üsluplarını doğru seçen insanlarla birlikte yürümek, olmak, onlarla konuşmak keyif alıyorum. Okey, önce şunu aklınıza koyun. Benim hesap kastırmayla, takipçi bilmem neyle falan işim yok. Beni benim gibi olanlar zaten takip etsin. Altyapısı olmayan, cahil, hiçbir işe yaramayan, yalnızca klavye kabadayılığı yapan veyahut da duyduğunu anlamayan, zekası olup fikri olamayan insanlarla benim ne işim olacak? Şimdi ben bu kelamları Ortaya anlatıyorum. Çok iyi de dinlemenizi rica ediyorum. Sosyal medyayı boş verin. Gazetelerde bile Taha Duymaz'la ilgili Taha Duymaz nerede? Günde beş kere. Taha Duymaz nerede? Yaşıyor mu yaşamıyor mu? Bu olay şaibeli. Bunun Cumhuriyet, Habertürk'e bakın, Sabah'a bakın, Takvim'e bakın, Posta'ya bakın. Aklınıza neye istiyorsunuz? İsterseniz fala bakın. Böyle. Ve söylediğim hiçbir laftan da pişman değilim. Ben yiğidim, omurgalı bir şahsiyetim, kıvırmayı da bilmem. Yalnızca dans ederken o da özel hayatımda dans etmeyi severim. Ama kıvırmak şerefsizlerin işidir. Taha Duymaz'la ilgili gazetelerde bu çıktıktan sonra sosyal medyada da bunlar bol bol tweet atılıyordu. İşte Seyhan abla buna bakıyor musun? Bakıyorum. Seyhan abla buna bakıyor musun? Fake mi, şok mu? Her halt oluyor biliyorsunuz. Her bok oluyor. Bunu da söyle, şunu da söyle, bunu da söyle. Bak böyle oldu. Taha'nın babasına gelildi. Babası karısına beş gündür televizyonda öldü mü, göçük altında dünya. Taha nerede diye soran bir adam. Annesi de rahat rahat orada Ayşe kadın fasulye ayıklarken halasına gitti. İnsan hala dediği babasının kardeşi, insan cenazenin başına gitmez mi? Veyahut da Taha orada öldüyse gitmez mi? Oğlum da bana dedi ki, benden korkar benim oğlum. Anne dedi. Taha dedi ölmeden önce dedi, son konuştuğu kişi benim dedi. Nasıl yani oğlum dedi. Anne dedi sen kızacaksın diye dedi. Söylemedim dedi. Nedir dedim. Taha ile biz de o gün konuştuk. Konuştuktan dedi sonra dedi. Konuştuktan bir saat sonra dedi bu yorum yaptı. En son dedi yorumlara bakarsanız oğlumun Miraç Öz göreceksiniz son paylaşımında. Ee, dedi böyle böyle. Taha ile dedi ee, söyledi dedi. Ben arkadaşımdayım. Halama geçeceğim ama şu an arkadaşımdayım demiş oğluma. Ve ayrıca oğlum da bunu söyledi. Bir de oğluma demiş ki Miraç demiş böyle böyle. Çünkü yaşıtlar onlar. Arkadaşlar da. Miraç demiş böyle böyle ailem demiş beni e, sevmiyor. Zaten sevgiye eksik olduğunu röportajlarında söylüyor çocuk. Çok yaşayacağımı da zannetmiyorum. Beni öldürecekler herhalde diyor. Şimdi bunu da biliyorsun, söyleyemiyorsun. Sabrediyorsun. Ulan bunu söylemek için on gün sabrettik. Benim gibi biri bir de. Oradan öbürü diyor ki kız kardeşinin diyor telefonu açıldı diyor. Amerika'dan sevgilisini yazıştım diyor. Hayda Herkes yazıyor. Oradan babasının pozisyonunu gördük. Ablası oraya gitmiyor. Ablası sosyal medyada resim değiştiriyor. Orada bol bol storyler atıyor. yüz elli takipçisi olan yüz altmış bin, iki yüz bin takipçisi oluyor. Aklınıza ne gelir? Ben dedim ki bunda dedim şaibeli olaylar var dedim. Acaba çocuğu dedim öldürdüler mi lan dedim, bir şey oldu dedim. Aklıma ilk bu geldi. Sonra Taha ile üç beş kere konuşmuştuk. Orada abla şu reklamı yapayım mı? Uygun uygun saçma sapan şeyler söylüyordu. Şunu yapayım oğlum, yapma öyle şeyler. Bak düzgün gidiyorsun. Ablamı takipçi kasmam lazım. Şunu yapmam lazım falan. Oğlum yapma günah. Bak güzel bir yol tutturdun. Gariban ahçı rolü. Güzel, insanlar da seviyor seni. Yapma oğlum. Abla burnumu yaptır. Oğlum yaptırma burnunu. Yapma. Yani insanlar seni adam gibi, erkek gibi görsün. Güzel oğlum dedim. Hep, hep bu tarz şeyler. Kötü bir şey hiçbir zaman söylemedim ki. Niye söyleyeyim? Ufacık çocuğum yani benim. Bu kimliğini de bildiğimden dolayı ulan dedim acaba dedim ya. Acaba dedim böyle bir şey olabilir mi dedim. Öldürdüler mi? Bu mu saklandı? Bu bir şey mi oldu? Twitter'a bakıyorum. elli bin tane yorum. Öbür tarafta Instagram'a bakıyorum. Herkes yorum. Şimdi o şerefsizler var ya. Hepsi numaradan ağlayarak videolar çekiyorlar. Ve diyorlar ki helva yaptım falan. Ulan sizin helvanıza tövbe yarabbim tövbe. Siz ne karaktersizsiniz lan. Ulan ara gazı vererek anket yapıp da siz vatandaşlar size de söylüyorum. Yüzde seksen yedi inanmıyorum şaibeli mi diye. Ne dedik orada ankette? Şaibeli mi değil mi diye yüzde seksen yedi çıktı. Yüzde seksen yedinizin şaibeli olduğu şeyde ben ne diyeceğim? Şaibesiz mi diyeceğim? Ölüsünü mü gördüm? Ve ayrıca göçük altında iki yüz elli bin kişi var. Öyle olduğu öngörülüyor. Depremzedeler, işte sağlıkçılar vesaireler. Maazallah Allah ya Rabbi ne kadar az olursa o kadar iyi bu mübarek gün. Ya güzel kardeşlerim, iki yüz elli bin içerisinde emniyetçisi var, askeri var, hakimi var, savcısı var, doktoru var, bürokratı var, belediyecisi var, simitçisi var, köylüsü var. Her meslek dalından insanlar var. Aynı yerin yüz metre ilerisinde Seren Serengil kayınvalidesi öldü. Anladınız mı? Kim ister ki sevdiklerini veya gördüğü insanları Allah'ın selamını verdiğine bile bir şey olsun. Bırak onu tanımasam da Allah herkese uzun ömür nasip etsin. Soframda e, kuru ekmek olsun, onların katık, katıksı, katıkları bol olsun diyen bir tipim.
Ama söylediğimi de kıvırarak hayatım boyunca inkar etmedim. Şahsiyetli biriyim ben. Ben onlar gibi karaktersiz değilim. Bana özelden yazdıklarını yayınlasam size var ya, o fenomen gibi geçinen çekilişlere katılan kadınlar, erkekler, karaktersizlerin hepsi kıvırdılar. Ya isteme, konuşturmayın beni falan diyenler ne oldu? Hepiniz yalakasınız lan. Hepiniz şahsiyetsizsiniz lan. Takipçi kasacaksınız diye halen devam ediyorsunuz. Ölüsünden bir. Benim ihtiyacım yok ki lan takipçiye makipçiye. Benim gibi yüreği olan insanlara ihtiyacım var benim. Müptezellerle ne işim var benim? Kafasına göre insanları kıran, inciten, empati yapmayı bilmeyen, değer vermeyi bilmeyen. Ulan helal olsun bu. Hata da yapsa hatasını söyledi diyebilecek karakterde insanlara ihtiyacımız var bizim. Yoksa milyon milyon satın al. Bütün çekilişlere girerim. Yarın hesabım üç milyon olur. Sonra dedim ki Taha Duymaz'a son kez şunu söylüyorum. Bu dünyada günahını almış olabilirim, hata yapmış olabilirim, peygamber değilim. Ahirette hakkını helal et. Şu an beni izliyorsun, kalbimi de biliyorsun kardeşim dedim. Oy bunu bilmiyorum. Ben helallik de almayı bilirim, dua da etmeyi, şükür de etmeyi, hata yaptığımda özür dilemeyi de bilirim. Beni o müptezellerle karıştırmayın. Hepinize hayırlı kandiller olsun kardeşim. Bu kadar net. Ben net insanım. Fırıldak hayatım boyunca olmadım.